Sorumuza tanjant 2x'in açılımını hatırlatarak başlayalım. Tanjant 2x neydi? 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x demekti. Şimdi sorumuzu dikkatlice inceleyelim. Sorumuzda tanjant 40 var, tanjant 20 var. Örneğin tanjant 40'ın açılımı neydi? Buna göre formüle göre yaparsak 2 tan 20 bölü 1 eksi tan kare 20'dir. Şimdi sorumuzda bu ifade var. Nerede var? Dikkat ederseniz şöyle bir şey var. Tanjant 20 bölü 1 eksi tan kare 20 var. Yani açılımın şurası var. O halde bu ne demek? Bu 2'yi de aşağıya bölü olarak geçirirseniz aslında burası tanjant 40 bölü 2 olmuş oldu. Dikkat ederseniz bir tanjant 40 daha var orada. Aradığımız cevap tanjant kare 40 bölü 2'dir. Soruda bizden kotanjant 4A istenmekte. Kotanjant 4A'nın biz 1 bölü tanjant 4A olduğunu biliyoruz. Çünkü kotanjant ve tanjant çarpma işlemine göre birbirlerinin tersi. Peki tanjant 4A'yı yarım açıdan açalım. Nasıl yapıyorduk? 2 çarpı neydi formülümüz? Bu 4A'nın yarısını alacağız. Tanjant 2A bölü 1 eksi tanjant kare 2A. O halde şimdi dikkat ederseniz tanjant 2A'yı da 3 vermiş. 2 çarpı 3'ten 6 bölü 1 eksi 3'ün karesinden 9 olmuş oldu. 6 bölü eksi 8 eksi 3 bölü 4 oldu. Şimdi bunu da getirip yerine yazarsak eksi 3 bölü 4'ü. O halde kotanjant 4A ne olmuş oldu? Eksi 4 bölü 3 olmuş oldu. Doğru cevabımız eksi 4 bölü 3. Sorumuza yarım açı formüllerimizi hatırlatarak başlayalım. Sinüs 2x'in nasıl bir açılımı vardı? 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'ti. Bir de bu formülü şöyle kullanabiliyorduk. Bu 2'yi aşağıya çekip aslında sinüs 2x bölü 2'nin sin x çarpı cos x olduğunu görebiliyorduk. Şimdi sorumuzdaki pay kısmına bakarsanız sin 20 çarpı cos 20 diyor. Yani x'i 20 derece gibi düşünürseniz ne yapmış oluyor? 2 katı 40, aslında bu pay kısmı sin 40 bölü 2 olmuş oluyor. Şimdi payda kısmına bakalım. Payda kısmında da bir kosinüs formülü var. Kosinüs 2x'in nasıl bir açılımı vardı? 2 cos kare x eksi 1. Aynı şekilde buradaki x'i de 20 gibi düşünürseniz aslında 2 cos kare 20 eksi 1'in yazın buraya 20'yi 2 çarpı 20 40. Aslında buranın da cos 40 olduğunu görüyoruz. Şimdi yapalım işlemi. Payı paydaya bölelim. Sin 40 bölü cos 40 tan 40 olarak yazalım. Aşağıda bir 2 var. Eşittir x olmuş oldu. Aslında tanjant 40'ı 2x olarak söyleyebiliriz. Şimdi soru bizden tanjant 80'i istiyor. Peki tanjant 2 alfanın nasıl bir açılımı vardı? 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfaydı.
O halde biz tanjant 80'i şöyle yazabiliriz. 2 tan 40 bölü 1 eksi tan kare 40. Tanjant 40 yerine de 2x yazarsak 2 çarpı 2x 4x bölü 1 eksi 2x'in karesi 4x kare aradığımız cevaptır. Sorumuzda payda kısmını iki kare farkı şeklinde yazalım. Yani pay 1'di zaten. 1 eksi tanjant kare x olur. 1 eksi tan x ile 1 artı tan x'in çarpımı. Bu ifadenin eşiti kotanjant x'miş. Soru bizden tanjant 2x'i soruyor. Tanjant 2x'in açılımı neydi? 2 tan x bölü 1 eksi tanjant kare x'ti. Şimdi bu formülde dikkat ederseniz hani şurada bir 1 olduğunu düşünün. Önemli değil. Bir çarpmanın sonuçta etkisiz elemanı. 1 bölü 1 eksi tan kare x yerine kotanjant x yazabiliyormuşum. O halde ne oldu? Tanjant 2x 2 çarpı tanjant x çarpı kotanjant x'e dönmüş oldu. Tan x çarpı kot x trigonometride 1 demek. Aradığımız tanjant 2x'in eşiti de 2 olmuş oldu. Tanjant 65'i a olarak vermiş. Tanjant 65 yerine ben ne yazabilirim? Kotanjant 25 yazabilirim. Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Kot 25 a olduğuna göre aslında tan 25 de 1 bölü a'dır. Soru bizden tanjant 320'yi soruyor. Şimdi benim bu tarz sorularda buradaki 25'in veya 65'in iki katı getirilebiliyor mu? Onu görmeye çalışacağım. Dikkat ederseniz zaten 25'i ayarlamamın amacı 320'nin 270 artı 50 şeklinde yazılabildiğiydi. Peki dikkat edelim. 4. bölgeye düşer 320. 4. bölgede tanjant neydi? Eksiydi. Ve bir dikkat edeceğimiz şey de 270'te isim değiştirirdi. Eksi kot 50. Yani eksi 1 bölü tanjant 50 olmuş oldu. Peki tanjant 50'yi şurada bulalım. Tanjant 50'yi nasıl yazabiliriz? Yarım açı formülümüzden. 2 tan 25 bölü 1 eksi tan kare 25 diyebiliriz. 2 çarpı 1 bölü a'dan 2 bölü a oldu. Tan 25 yerine 1 bölü a yazabiliriz. Bulduk çünkü. 1 eksi 1 bölü a kare olmuş oldu. Biraz düzenleyelim. 2 bölü a bölü a kare eksi 1 bölü a kare. Biraz daha düzenleyelim. 2 bölü a çarpı a kare bölü a kare eksi 1. Yani 2a bölü, şurada dikkat ederseniz sadeleştirelim, bir a kalsın. 2a bölü a kare eksi 1 oldu. Getirip de tanjant 50'nin yerine bunu yazarsak eşittir eksi 1 bölü 2a bölü a kare eksi 1 olmuş oldu. Ve bunu da yukarıya çıkartalım, takla attıralım. Eksi a kare eksi 1 bölü 2a aradığımız cevaptır.
Sorumuza yarım açı formüllerini hatırlatarak başlayalım. Kosinüs 2x'in nasıl bir açılımı vardı? 2 cos kare x eksi 1'di. Sinüs 2x'in ise 2 çarpı sin x çarpı cos x şeklinde bir açılımı vardı. Şimdi bu açılımları sorumuzda uygulamaya çalışalım. Ben burada kosinüs x yerine x'in yarısı x bölü 2 olacağı için 2 tane cos kare x bölü 2 eksi 1 yazabilirim. Sinüs x yerine de dikkat ederseniz 2x gen x oluyorsa x gen de x bölü 2 olur. 2 çarpı sinüs x bölü 2 çarpı kosinüs x bölü 2. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Örneğin buradaki 1 ile 1 gider. Bu 2 ile bu 2 bölüm durumunda gider. Hatta cos kare x bölü 2 ile cos x bölü 2 de gider. Bir tane cos x bölü 2 kalır. Şimdi üst tarafta cos x bölü 2 kaldı. Alt tarafta da sin x bölü 2 kaldı. Cos bölü sin ne demekti? Kotanjanttı. Kotanjant x bölü 2'nin 1 bölü 3 olduğunu gördük. Bizi tanjanta dönelim. Tanjant x bölü 2 nedir? 3'tür. Neden tanjanta döndük? Soru bize tanjant x'i istiyor. Peki tanjant 2 alfanın nasıl bir açılımı vardı? 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfaydı. O halde ben bu formülden faydalanarak tanjant x'i şu şekilde açabilirim. 2 tane tanjant x bölü 2 bölü 1 eksi tanjant kare x bölü 2 şeklinde açabilirim. Tanjant x bölü 2 neydi? 3. 2 çarpı 3 6 bölü 1 eksi 9. 3'ün karesinden. Yani sadeleştirmeyi de yaparsak eksi 3 bölü 4 aradığımız cevap. Sorumuza tanjant 2 alfanın açılımını hatırlatarak başlamak istiyorum. Bu 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfa idi. Bunu şimdi kullanacağım. Şimdi burada dikkat ederseniz soru bizden kotanjant x'i istemiş. Ben bunu tanjantlıya nasıl çevirebilirim? Tanjant pi bölü 2 eksi x diyebilirim. İndirgeme formüllerinden. Şimdi burada da şunu kullanmam gerekiyor. Dikkat ederseniz içeride verilenin iki katı bu. Yani ben şunu şöyle ifade edebilirim. Bunu aslında tanjant 2 çarpı pi bölü 4 eksi x bölü 2 diye yazabilirim. Çünkü dikkat ederseniz bu ifadenin iki katı pi bölü 2 eksi x'tir. Çarpın 2 ile bakın ikiler sadeleşti pi bölü 2, ikiler sadeleşti x. Şimdi bunu da yarım açı formüllerinden açalım. Yani şurayı dikkat ederseniz şurayı alfa gibi düşünebilirsiniz. Yani ne olmuş oldu? Tanjant 2 alfayı açıyoruz. 2 tan alfa yani 2 çarpı tanjant pi bölü 4 eksi x bölü 2 bölü 1 eksi tanjant kare pi bölü 4 eksi x bölü 2 oldu.
Bakın kotanjant x'i bulmak üzereyiz. Neden? Çünkü bize pi bölü 4 eksi x bölü 2'nin 1 bölü kök 2 olduğu verildi. 2 çarpı 1 bölü kök 2, 2 bölü kök 2 bölü. Şimdi dikkat ederseniz burada 1 bölü kök 2 idi. Bu karesi 1 bölü 2. 1 eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2. Yani 2 bölü kök 2 çarpı 2, 4 bölü kök 2 olur. Bunun da pay ve paydasını kök 2 ile çarparsanız 2 kök 2 aradığınız cevaptır. Kosinüs 2x'in nasıl bir açılımı vardı? Kos kare x eksi sin kare x şeklinde bir açılım vardı. O halde burasını kosinüs 2x diye yazabiliriz. Kosinüs 2x 1 bölü 3 olmuş oldu. Şimdi kosinüs 2x'in 1 bölü 3 olduğu bir üçgen çizelim. Burası 2x. Yani komşumuz 1, hipotenüsümüz 3, burası 2 kök 2. Şimdi soru bizden tanjant 4x istiyor. Tanjant 2 alfanın açılımı neydi? 2 tan alfa bölü 1 eksi tanjant kare alfaydı. O halde biz tanjant 4x'i nasıl açabiliriz? 4x'in yarısı 2x, 2 tane tanjant 2x bölü 1 eksi tanjant kare 2x'tir. Şimdi tanjant 2x'i dik üçgenimizden ne olarak çekebiliriz karşı bölü komşudan? 2 kök 2 olarak. 2 çarpı 2 kök 2 4 kök 2 olmuş oldu. 1 eksi 2 kök 2'nin karesi 8. 1 eksi 8 eksi 7 olmuş oldu. Yani eksi 4 kök 2 bölü 7 aradığımız cevap.